İyi günler, ben Baran Yağcıoğlu. Bu dersimizde Unity 2023 sürümünde yeni input sistem, giriş sistemi ile ilgili başka bir örnek üzerinde çalışacağız. Ekranda görmüş olduğunuz küreyi space tuşuna bastığım zaman zıplayacak şekilde bir kısa bir kod yazacağız. Daha sonra da space tuşu yerine başka bir tuş kullanarak küreyi zıplatmak istediğimizde nasıl bir işlem yapmamız lazım ve oyunu kapatıp yeniden açtığımızda zıplamak için yeni atadığımız o diğer tuş hala etkin mi yoksa yine space tuşuna geri mi döndü? Eğer geri dönüyorsa o problemi nasıl hallediyoruz? Yani yaptığımız değişikliğin sürekli kalıcı hale gelmesi için ilaveten ne yapmamız lazım? Kısaca onları inceleyeceğiz. Fazla uzun bir ders olmayacak. Bir plane objesi, bir küre objesi var. Küre objesinde de rigid body özelliğini ekledim. Onun dışında başka bir hazırlık yok. İlk yapmamız gereken bu küre objesi seçiliyken Add Component kısmından Player Input isimli komponenti eklemek. Şu anda benim Packages kısmında paketlerde yeni input sistemle ilgili paket var, mevcut. Onu göstereyim. Package Manager'da input sistem yüklü. Şurada sağ alt köşede Remove yazısından anlıyorum yüklü olduğunu. Ayrıca yine Edit'te, Preferences'te, pardon, Project Settings'te Player seçiliyken biraz aşağı inerseniz Active Input Handling kısmında da yeni input sistemin kullanıldığı burada gözüküyor. Eğer sizde bu seçili değilse onu seçmeniz gerekiyor. Bu ayarlar tamam. Şimdi küre seçili. Add Component'ten ona bir Player Input komponenti ekledim. Burada bir Actions asset'i lazım. Şu en üstteki none yazan kısımda. Bunu benim için oluşturmasını istiyorum. O yüzden Create Actions butonuna tıkladım. Adını değiştirmiyorum. My Project Input Actions. Hali hazırda mevcut bir takım ayarlarla beraber geldi. Mesela Player ve UI isimli map, iki tane map'i var. Her map için bir takım action'lar var. Ve her action içinde bir takım tuş tanımlamaları yapılmış, hazır olarak yapılmış vaziyette. Ben jump işlemi için player seçiliyken actions kısmında jump ismiyle yeni bir action tanımlaması yapıyorum. Ve bu seçiliyken, no binding satırı seçiliyken sağ taraftaki özellikler kısmındaki path kutusunun içerisine tıklıyorum. Listen butonuna tıkladıktan sonra space tuşuna bastım. Bana seçenekleri gösterdi. Space Keyboard'u seçtim. Her şey hazır. Bir de keyboard checkbox'ını seçmeyi unutmuyorum. Yaptığım ayarların kalıcı olması için Save Asset butonuna tıkladım. Bununla işim bitti. Input Actions'ı kapatıyorum. Seçili olup olmadığını buradan tekrar kontrol ediyorum. Evet, burada seçili. Şurada behavior, davranış olarak bu tuşlardan birine basıldığı zaman Send Messages seçili. Default'ta bu seçilidir. Her zaman en üstteki.
Fakat genelde kullandığımız Invoke Unity Events, yani tuşa basıldığı zaman daha önceden belirlenmiş bir takım veya bizim tanımlayacağımız bir takım eventlerin tetiklenmesini istiyoruz. O yüzden Invoke Unity Events diyoruz. Şimdi buraya bir event biz ekleyeceğiz. Özellikle şu player'ın altında gözükecek. Bunlar hazır olanlar. Move, Look, Fire. Jump da benim eklediğim. İşte burada artı butonuna tıklarsanız içinde kullanacağınız fonksiyonun bulunduğu objeyi buraya sürüklemenizi istiyor. Biz henüz daha o fonksiyonu yazmadık. Sadece tanımlamasını yaptık. Input sistemde böyle bir fonksiyon çağıracağımızı söyledik. Şimdi o fonksiyonu yazalım. Bunun için bir C# dosyasına ihtiyacımız olacak. Küre seçiliyken Add Component kısmında New Script dedikten sonra Game Control isimli bir script dosyası istedim. Onu ekrana getirmek için üzerine çift tıkladım. Hazır gelen Start ve Update fonksiyonlarına şimdilik ihtiyacımız yok. Gerektiğinde ben kendim yazacağım. Öncelikle burada bize lazım olacak olan jump fonksiyonunu yazacağız. O jump fonksiyonu içerisinde rigid body'ye ulaşmamız gerektiği için private rigid body cinsinden, private'ın sonuna rigid body cinsinden sphere rigid body isimli bir tanımlama yaptım. Public void awake içerisinde, yani ilk çalışan fonksiyonlardan biri olan awake'in içerisinde bu sphere rigid body'nin atamasını yapalım. Eşittir get component rigid body, aynı objenin komponentlerinden birisi olduğu için get component ile onu kolaylıkla elde edebiliyoruz. Fonksiyonumuzu yazalım. Public void jump isimli fonksiyonumuzun yapacağı işlem şu olacak. Süslü parantezini açalım. Bizim sphere rigid body'ye bir add force ile bir kuvvet uygulayacağız. Yukarı doğru olacak. Onun için vektör 3'ün hazır vektörlerinden birisi vektör 3 up. Şimdi yalnız buna bir float'la çarpan ekleyeceğiz. Adına speed diyelim. 5f olsun. Şu vektör 3 up yukarı doğru 5 kat çoğaltmak için onu speed ile çarptım. Bir de ne tür bir force uygulayacağımızı belirtmek için force mode nokta impulse belirttim ve böylelikle fonksiyonumuzu yazdık. Bunu kaydettikten sonra tekrar Unity'ye geri dönüyorum. Bir de aradaki bağlantıyı kurduktan sonra denememizi yapabileceğiz. Bağlantıyı şöyle kuruyoruz. Biraz önce gösterdiğim events tekrar açıyorum. Player'ı açıyorum. Player'ın eventlerinden move, look, fire, jump en sonunda bizimki. Biraz önce artı butonuna basarak şu satırı kısmı açmıştım. Bizden objeyi istiyor. Objemiz yine aynı obje. İçinde bulunduğumuz aynı obje. Sphere objesi. Sphere objesinin içerisindeki Game Control içerisindeki Jump isimli fonksiyonunu burada belirttim. Ve artık her şey hazır. Play tuşuna bastıktan sonra çalıştığında Space tuşuna bastığımda kürenin zıpladığını göreceğiz.
Evet, zıpladı. Biraz fazla zıpladı. Burada 3 kere jump'ın çalıştırılması söz konusu. Onu hemen göstereyim size. Eğer şu jump'ın bulunduğu kısımda bunu bir parametre ile çağırabiliyoruz. Callback context. Öbür tarafa geçince tekrar gösteririm size. Callback context cinsinden context diyelim. Size buranın 3 defa çalıştırıldığını göstermek için şöyle bir yöntem izleyeceğiz. Bu arada callback context'in kullanılabilmesi için şöyle bir işlem yapmamız gerekiyor. Şu library'yi dahil etmemiz gerekiyor. Yani Unity Engine'de input system. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Yukarıda sadece input system olabilir. Şu şekilde Unity Engine input system. Aşağıda şuraya input action diyebilirsiniz. O zaman aynı anlama gelir. Şu statiği kaldırıyoruz. Using Unity Engine input system. Input action'ın callback context cinsinden context geldikten sonra onun phase'ini yazdıralım ekranda. Yani context'in phase'i. Çünkü 3 faz var. Her faz için 3 defa buraya girdiğinden dolayı kuvveti 3 defa uyguladığı için yukarıya biraz fazla zıplamıştı. Size onu göstereceğim. Evet, şimdi tekrar konsolu da açalım, hem görelim. Play düğmesine tıkladım. Space tuşuna bastığımda burada 3 aşamayı da göreceğiz ve her seferinde zıplamayı yapacak. Bu arada bir şeyi unuttum. Fonksiyonda bir değişiklik yaptığımız zaman bu events kısmında hatırlarsanız biraz önce player eventlerinden jump için bir atama yapmıştık. Fakat bakın burada fonksiyon ismi için missing diyor. Yani kayıp, burada bulunmadığını söylüyor. Sebebi parametresinde değişiklik yaptığımız için. O yüzden atama işlemini tekrar yapıyoruz. Sphere zaten burada var da şuradaki game control içerisinde jump'ı tekrar atamasını yapıyoruz. Bu tarafa geçince parametrenin burada da yazdığını göstereceğimi söylemiştim. Bakın burada jump'ın hemen yanında callback context cinsinden parametre alabildiğini burada ifade ediyor. Biz o ilaveyi kullanmamıştık önce. Sonradan ilave ettim ben. İlave ettiğim için de şuradaki atama işlemini tekrar yaptık. Şimdi Ctrl S ile Command S ile kaydettikten sonra tekrar play düğmesine tıkladım. Bu sefer space'e bastığımda zıplayacak. Yine biraz fazla zıplayacak. Onu henüz engellemedim. Şu konsola girdiğimizde bakın 3 kademeyi burada görüyoruz. Started, performed ve cancelled. İlk bastığımızda started, basılı kaldığı müddetçe performed, çektiğimizde de tuştan elimizi cancelled. Üçü birden çalışıyor. Ben sadece performed için bir işlem yapacağım. O yüzden şu debug'la işimiz kalmadı. Onun yerine buraya eğer Context'in phase'i, daha doğrusu context.perform diye direkt yazabiliyorsunuz. Bir süslü paranteze ihtiyacımız olacak burada. Onu koyduğumuz zaman demin 3 defa kuvvet uygulandığı durum bu sefer 1'e inmiş olacak. Sadece performed aşamasında kuvvet uygulanacak. Böylelikle zıplamanın da daha az, daha doğrusu tam bizim istediğimiz miktarda olduğunu göreceğiz. Bunu kaydettikten sonra geçelim öbür tarafa. Play düğmesine tıklayalım ve Space tuşuna basalım. Bizim esas bugünkü dersimizin konusunu şimdi göreceğiz. Evet, bakın bu sefer demin ekrandan yukarı çıkıyordu küre. Şimdi sadece bizim istediğimiz 5 şiddetinde bir zıplama yapıyor. Şimdi esas bu dersin konusuna geleceğiz. Yani önceden space tuşu olarak belirttiğimiz işlemin başka bir tuşa atanması işlemini nasıl yapıyoruz, onu inceleyeceğiz. Bunun için, yani tuşun değiştirilmesi için öncelikle programa, oyuna tuş atamasını değiştirmek istediğimizi belirtmemiz lazım. Bunun için ben T tuşunu düşünüyorum. Yani keyboard'da T tuşuna basınca tuş atama moduna geçeceğiz ve yeni tuşumuzu atayacağız. Bunu update'in içerisinde sürekli bir kontrol yaparak sağlayabiliriz. Şöyle, eğer keyboard, bu doğrudan okuma, doğrudan keyboard okumasını böyle yapıyoruz. Current diyoruz. Şu anki mevcut olan keyboard'un. T key, yani T tuşuna bastığımızı bununla denetliyoruz. Bir de was pressed this frame. Bu frame'de, karedeyken basıldı mı? Basıldıysa o zaman şöyle yapacağız. Bize player input için bir bilgi lazım. Yukarıda private player input cinsinden sphere player input diyelim. Şöyle kısaca. Bunun atamasını da awake içerisinde aynı rigid body yaptığımız gibi yapabiliyoruz. Player input eşittir. Çünkü o da bir komponent şu anda. Player input komponenti. Böylelikle onu elde etmiş olduk. Kullanabileceğiz aşağıda. Çünkü bunun action'ları var biliyorsunuz. Player input'un. Action'larından bir tanesine bir işlem yaptıracağız. Şöyle, sphere player input'un action'larından, action hangisi olduğunu biliyorsunuz. Jump isimli action. O yüzden köşeli parantez içerisinde ve çift tırnak içerisinde yazabiliyoruz, hangi action'la kullanmak istiyorsak. Burada perform interactive rebinding, bizim dersimizin konusu bu bugün. Bu işlemi başlatacağız. Birazdan start diyerek başlatacağım. Ama öncelikle bazı başka şeyler söylememiz gerekiyor. Birincisi, bu jump işlemini burada henüz daha buraya girmeden önce if'in hemen altına olabilir, şuraya. Bu jump'ı disable diyerek bir devre dışı bırakmamız gerekiyor. O yüzden aynı şekilde bir daha yazıyorum. Actions çift tırnak içinde jump. Bunu disable yapmamız gerekiyor. Sonra tekrar enable yapacağım ben onu.
Şurada işleme başladık. Yalnız alt satırdan devam ediyoruz. With Controls Excluding isimli bir seçeneğimiz var. Yeni tuş ataması yaparken mouse'un kullanılmaması için, yani mouse'la ilgili herhangi bir tuşun işin içine girmemesi için with Controls Excluding diyerek mouse'u devre dışı bırakıyoruz. Diğer yapacağımız işlem şey bittiğinde, bu işlem yani atama işlemi biterken yapılacak işlemler için şöyle bir parantez açıyorum. Callback bilgilerin bize geldiği değişken ismi callback için bir süslü parantez açıyoruz. Hazır aklımdayken aşağıda start demeyi unutmuyoruz. Burada yapacağımız işlemler, önce yeni atadığımız tuş tamam olmuş mu onu ekranda, konsolda görebilmek için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Geçici olarak debug.log callback nokta söz konusu action için bindings'lerden sadece bir tane var. O da bizim space tuşunun yerine yeni atama yaptığımız. Onun hangi tuşa atandığını şu ifadeyle görebiliyorsunuz. Tekrar tekrar çek olursak callback'in bir tane action'ı var. Action'da bir tane binding var. Sıfırıncı binding. Ona hangi yeni tuşu atadıysak işte o override path'in içerisinde bunu ekrana yazdırarak sağlama yapmış olacağız. Bu callback'i dispose yapmayı unutmuyoruz. Yoksa hafızada kalıyor. Onunla işimiz bittiği için dispose'la onu kaldırıyoruz. Gösterici değil de nokta koymam gerekiyordu. Şöyle. Ve son olarak biraz önce disable yaptığımız jump için yeniden enable işlemi yaptırmak üzere Sphere Player Input'un action'larından süslü parantez içerisinde jump'ı tekrar enable yapıyoruz ki yeni atadığımız tuşun da denemesini yapabilelim. Evet, bu kadar. Esas en önemli kısım buydu. Kaydettim ve tekrar geçelim. Play düğmesine tıklıyorum. Bastığım tuşları size açık bir şekilde söylersem anlayabileceksiniz net bir şekilde. Space tuşuna basıyorum. Küreyi zıplatıyorum. Şimdi klavyeden T tuşuna bastım. Artık benden yeni tuşun ataması için başka bir tuşa basmamı bekliyor. Mesela R tuşunu seçtim. R'ye bastım. Ben basar basmaz atama işlemi yapıldı. Ve konsolda da bakın o hani yazdırmasını istemiştik. Yeni atadığımız tuşun hangisi olduğunu bize söylesin diye. En azından bunu söylediğine göre bir problem çıkmadığını anlayabiliyoruz. Ve işlem tamamlandı ayrıca. Şimdi artık ben R tuşuna bastığım zaman, şu an R'ye basıyorum. Zıplıyor. Space'e basıyorum. Herhangi bir şey olmuyor. Çünkü ne yaptık? Daha önceden Space olarak belirlenmiş olan zıplamayı R tuşuna atadığımız için artık R tuşunda çalışan bir işlem o. Yalnız bir problem var son olarak bu derste çözmemiz gereken. Oyunu durdurup tekrar başlattığımızda o yeni atama işlemini herhangi bir yere kaydetmediğimiz için ben R tuşuna bastığımda, şu an basıyorum, herhangi bir işlem gerçekleşmiyor. Çünkü işler eski haline, yani kodda yazılmış olan şekline geri döndü. Ancak Space tuşuna basarsam Zıplama devam ediyor. Demek ki biz o rebinding işlemini bir yerde saklamamız lazım. En basit, kolay şekli player prefs'te saklayabiliriz bu işlemi. Şöyle, biliyorsunuz küre objesi, daha doğrusu herhangi bir obje oyun başladığı zaman iki defa çalışan, başlangıçta ve sonda çalışan birer fonksiyonu var. On enable ve on disable. Onları kullanma şansımız var. On enable'ın içerisinde şunu yapacağız. Eğer daha önceden kaydedilmiş bir yeni rebind tuşu varsa onu okumamız gerekecek. Şu an henüz daha yazma işlemini yapmadığım için anlamsız gibi gözükse de birazdan on disable yazarken anlamlanacak. Variable rebinds şöyle olsun. Player prefs'ten okuma yapalım. Get string diyoruz. Şöyle bir isim kullanacağım. Kullandım zaten. Rebinds. Kayıt yaparken de bunu kullanacağım. Böylelikle yazarken okurken aynı değişkeni kullanmış olacak. Yalnız bu olmayabilir. Daha önce hiç kayıt yapmamış olabiliriz. O yüzden şöyle bir kontrol yapıyoruz. String is null or empty değilse parantez içerisinde üst satırdaki variable'ı buraya yazıyorum. Eğer bu olduysa bir süslü parantez açalım. Belki şeyler daha yazarım sonra. Madem daha önceden kaydedilmiş bir rebind değişkeni var, onun içindeki bilgileri JSON olarak okuyarak bizim player input aracılığıyla atamasını yapalım. Şöyle yapıyoruz. Sphere player input nokta actions nokta load binding overrides from JSON dememiz yeterli. Yalnız parantez içerisinde rebinds demeyi unutmuyoruz. Yani rebinds'te okuduğumuz yeni tuşları atamasını yapacak bu. Yani başlangıçta kapatırken eğer bir değişiklik yaptıysak bu sefer de tersine kaydetmemiz lazım. Bu sefer de on disable'ı kullanıyoruz. On disable içerisinde de yine tersine yapmak üzere yine var, bu sefer kontrol yok. Doğrudan doğruya var rebinds eşittir. Aynı yukarıdaki gibi sphere player input'tan actions'tan bu sefer save binding override as JSON diyoruz. Eğer bir yeniden atanmış tuşlar varsa bunları JSON olarak rebinds'e yüklesin. Ondan sonra da onu player prefs'e yazalım ki bir dahaki açılışta okuyabilelim. Set string diyoruz. Burada da biliyorsunuz önce değişken ismi rebinds. Aynı ismi kullandık. Virgül bir üst satırdaki okuduklarımızı yazmak için böyle ifade kullandık. Kaydını yaptık. Tekrar Unity'ye döndük ve play tuşuna basalım. Demin yaptığımız denemeyi tekrar yapacağım ve durdurup yeniden çalıştırdığımızda atadığımız tuşun çalıştığını göreceğiz. Şimdi space tuşu aktif. T'ye bastım. R'ye bastım. R'yi gördük konsolda. Artık R'ye bastığım zaman zıplama yapıyor. Durdurdum. Tekrar çalıştırdım. Çalıştıktan sonra R tuşuna bastım. Evet. Kaydettiğimiz için Değiştirdiğimiz tuş atamasını artık R tuşuna bastığım zaman zıplama çalışır hale geldi. Yeniden Space tuşuna geri dönmek için tekrar T'ye bastım. Space'e bastım. Konsolda Space yazısını gördük. Artık Space'e bastığım zaman çalışıyor. Basit bir örnek ama çok temel olarak yeni input sistem, yeni giriş sistemiyle rebinding, yeni tuş ataması nasıl yapılıyor onu incelemiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.